Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok lezzetli bir tarifim var. Makarna yapacağım. Mantarlı, ıspanaklı, soslu harika bir makarna olacak. Üç, iki yüz elli gram kadar ıspanak var burada. Burada da üç yüz gram mantar var. Ispanakları yıkadım, mantarları da aynı şekilde yıkadım ve bir süzgece her ikisini de aldım. Öncelikle mantarları ince dilimler halinde doğrayalım. Görmüş olduğunuz kalınlıkta doğrayabilirsiniz. Çok hızlı, çabucak hazırlayabileceğiniz bir makarna olacak. Ardından yine irice parçalara doğrayalım ıspanakları da. Bir iki diş kadar sarımsak doğrayalım ince ince küçük bir şekilde. Bir tencereye su dolduralım ve kaynamaya bırakalım. Diğer tarafa yine bir tencere koyalım. İçine arzu ederseniz ikisinden de, arzu ederseniz sadece birinden kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı ve sıvı, e, ayçiçek yağı karışımı ekledim. Isındıktan sonra tava hemen mantarları ilk başta ekliyoruz. Yüksek ateşte ara sıra karıştırarak ilk önce mantarları soteliyoruz. Diğer tarafta kaynayan suya biraz tuz ilave edelim ve bir e, orta boy kase büyüklüğünde makarna ekleyelim. Ben fiyonk makarna kullandım. Siz arzu ettiğiniz makarnayı tabii ki kullanabilirsiniz. Kapağını kapatalım, ocağı kısalım ve pişmeye bırakalım. Diğer tarafta mantarları dediğim gibi arada bir karıştırmayı ihmal etmeyelim. Bir buçuk tatlı kaşığı kadar bir su bardağına sebze çeşnisi ekliyorum. Kendi hazırladığım sebze çeşnisi tarifi kanalımda var biliyorsunuz. Üzerine su doldurdum. iki yüz mililitre civarında bir e, sebze çeşnisi suyu hazırladım. Sebze suyu hazırlamış oldum. Bunu makarnamda kullanacağım lezzet vermesi için. Mantarlar hafif kızarmaya başlayınca hemen sarımsakları ekleyelim. Bir iki dakika kadar onları da kavuralım.
Ardından doğramış olduğumuz ıspanağı ilave edelim. Yine yüksek ateşte karıştıralım ve kavurmaya devam edelim. Zaten çok hızlı bir şekilde sönecek. Hemen söndükten sonra ıspanaklar hazırladığımız sebze suyunu ilave edelim. Biraz tuz ve biraz da karabiber ilave edelim. Ben biraz da İtalyan baharatı ekledim. İçerisinde kekik, e, kimyon, e, ta, böyle tüm kimyon gibi baharatlar var. Varsa ilave edebilirsiniz, yoksa eklemeseniz de olur. Zaten sebze çeşnisi ekledik. O oldukça e, lezzet verecek e, makarnamıza. Altını kısalım ve şöyle bir iki taşım kaynamaya bırakalım, pişmeye bırakalım. O esnada makarnayı kontrol edelim. Piştiyse makarnayı süzüp hemen hazırladığımız mantar ve e, ıspanak karışımına ekleyelim. Varsa biraz da içerisine şöyle bir tutam kadar e, rendelenmiş parmesan peyniri ilave edebilirsiniz. Hızlıca karıştıralım. bir iki dakika kadar eklemiş olduğumuz suyu çektirelim. Böylelikle tüm lezzetler de birbirine geçmiş olacaklar. Bu yüzden makarnayı az haşlamanızı tavsiye ederim. Çünkü bir miktar burada da pişecek. Yine üzerine biraz parmesan peyniri rendesi serperek bu nefis makarnanın tadına varabilirsiniz. Çok hızlı, çabuk bir yemek isteyenler için güzel bir alternatif. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen yorum ve beğeni bırakmayı unutmayalım. Bir başka lezzetli tarifimde tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.